Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizlere Can Yaman ve Demet Özdemir'in birbirinden güzel yepyeni aşk dolu fotoğraflarını sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Demet Özdemir ve Can Yaman ikilisinden her zaman yepyeni görüntüler gelmeye devam ediyor. Sizler için yepyeni paylaşımlarda bulundum. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı izlemeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız sizleri yepyeni sürprizler bekleyecek. Sizlere yepyeni kareler, yepyeni fotoğraflar, yepyeni gönderiler sizler için paylaşacağım arkadaşlar. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. Yepyeni videomuzda, yepyeni haberlerde sizlerle görüşmek üzere. Yorum kısmında hangi ünlüden Demet Özdemir ve Can Yaman'ın yeni görüntülerini, farklı görüntülerini istediğinizi yazabilirsiniz. Neyi merak ediyorsanız sorabilirsiniz. Yorum kısmında sizleri bekliyorum ve takip etmeyi, videolarımı izlemeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. Yeni videomuzda yepyeni karelerle yine görüşmek üzere. İyi seyirler. Hoşça kalın arkadaşlar.